Herkese merhaba. Şimdi ben çiğ köfte yemeye gidiyorum arkadaşımla beraber. Bu çiğ köfte meselesi nereden çıktı diye düşünüyor olabilirsiniz. Benim canım bayağıdır burada İskender ve çiğ köfte çekiyor. Ki çiğ köfteye ben bayılırım. Türkiye'de hep yiyordum. Ama burada hani hiç görmedim çiğ köfte satan bir yer. Geçenlerde de arkadaşım dedi ki şurada çiğ köftem diye bir şey açılmış Budapeşte'de. İşte gidelim gidelim bir türlü gidememiştik. Bugün de benim bomboş bir günüm. Dedim ki gel gidelim şu çiğ köfteciye. Burada İskender yapan yerler var. İşte burada dönerci, kebapçı da çok var. Ama hiç Türkiye'deki gibi değil buradakiler. Yani buradakilere de alıştım ama İskender'i burada yemek istemedim. Ağzımın tadını bozmak istemiyorum. Çiğ köfteyi de bilmiyorum nasıl olacak. Çünkü burada Türk, ıı, Türk restoranları bile olsa buraya göre uydurmuşlar yani. Hani hiç Türkiye'deki gibi değil buradaki servis ediliş. O yüzden bilmiyorum şimdi çiğ köfteden neyle karşılaşacağız. Ama bakalım. Umarım güzeldir. Ablama da dedim çok heyecanlıyım. Bugün çiğ köfte yiyeceğim. Bana diyor ki inşallah zehirlenmezsin. Şimdi o da beni korkuttu. Şimdi arkadaşımla durakta buluşacağız. Ama zaten çiğ köfteci bana çok yakın bir durak. Binmeyiz büyük ihtimalle, yürürüz. Ama ben onunla buluşmaya gidiyorum şimdi. Türkler mi?
Bir şey demem gerekiyor mu?
Yani konuşmak istiyorsan konuş. Arkadaşlar mekana geldik. Siparişimizi verdik. Burada küçük boy bin iki yüz forint. Kaç T L?
bin iki yüz forint yaklaşık olarak e, elli yedi liraya falan denk geliyor.
Euro olarak. Ha, üç euro galiba.
Aynen. üç lira.
Tamam. üç euro. Arkadaşım büyük boy aldı. O da bin yedi yüz.
bin yedi yüz.
Biraz pahalı.
Evet.
Türkiye'ye göre.
Aynen. Türkiye'de ya galiba şu anda en son on iki liraydı.
Bir dürüm ne kadar Türkiye'de? Biz burada elli yediye yiyoruz.
Şimdi
Ama bakacağız şimdi nasıl. Ama bu bizim yani bu bizim kendimizi ödüllendirme şeklimiz.
aynen öyle.
Çünkü her gün yemiyoruz. Her gün makarna yiyoruz.
Ben kruvasan bugün iki tane yedim mesela.
Sen kruvasan... Me- Melek kruvasanla besleniyor. Yani haft günün üç öğünü kruvasan yiyor. Ben makarnayla besleniyorum. Bugün kendimizi ödüllendirdik.
Aynen öyle.
Arkadaşlar. Tamam.
Bu şekilde Melih geçenlerde gelmişti. Nar ekşisini yanına koymuşlar ama artık içine koymaya başlamışlar.
Aa, evet.
Bakalım şimdi tadacağız. Ama bu büyük senin galiba.
Hani bu küçük, bu büyük. Üstüne bak bir yazıyor.
Öyle mi? Bu daha büyük duruyor.
Yok ya.
Arkadaşlar buraya geldik ve dediler ki buraya gelip Selin beş dediğiniz anda yüzde beş indirim alacaksınız. Doğruyu söyle.
Bekliyoruz. Doğru. Ben şahidim.
Gelmedi. Yerli yabancı herkes buraya gelip yüzde beş indirim alabiliyor. Melih ilk izlenimini alalım bir de.
Güzel.
Biz acı koydurduk içine ve bayağı acı.
Hı. Yani aslında iki tür çiğ köfte var. Bir acılı, bir acısız. Biz acılısını aldık direkt.
Aynen. Biz dedik ki acılı olsun ama bayağı acıymış. Melih çiğ köfte yorumlaması.
Ben geçen geldiğimde acısı biraz daha uygun seviyedeydi.
Az mıydı?
Aynen daha azdı.
<laughs> Uygun seviyedeydi.
Şu an biraz acı.
Şimdi kulaklarından <laughs> şey çıkıyor, duman çıkıyor. Büyük söyledim bana şey normal boy tam geldi.
Ama açtım bugün.
Ben yemeden geldim. Sen de mi yemedin?
Hiçbir şey yemeden mi? Yemedim ya.
Hayır işte sabah yedim ama buraya geleceğim diye bilerek yemedim.
Ben işte sabah iki tane kruvasan yedim. <laughs>
Arkadaşlar biz yedik gömüldük. Çünkü ben bayağı özledim. Sen neyse ki geldin buraya yani. Bu kaçıncı? İkinci gelişim mi? Üçüncü gelişim Melih'in, benim ilk gelişim. Ama bayağı güzel yani ben normal boy almama rağmen beni doyurdu. Melih büyük aldı. Ona da bence sana fazla geldi.
Bana fazla geldi.
Ona da fazla geldi. Yani porsiyonlar güzel bence. Fiyatlar biraz Türkiye'ye göre pahalı. Ama buraya göre buraya göre de okey yani. Çünkü burada
Ama çiğ köfte değil, yani döner yesen daha fazla doyarsın mesela.
evet, döner yesen daha fazla doyarsın ki döner fiyatında burada bin iki yüze işte döner alabiliyorsunuz. Burada bin iki yüze çiğ köfte. Arkadaşlar biz çiğ köfteciden, ay konuşamadım. Biz çiğ köfteciden çıktık. Burada Bazilika'nın buraya geldik. California Cafe'ye. Burada bir şeyler içeceğiz ama orada çiğ köftecide biz yorumumuzu yapamadık. Biraz baskı hissettik üzerimizde.
Evet.
Bir de onlar da Türktü.
Aynen çünkü anlıyorlar dediklerimizi.
Ve Türkçe konuştuğumuzda anlıyorlardı. Şimdi burada rahat rahat yorumumuzu yapabiliriz.
Evet.
Bence doyurucuydu ama çok pahalıydı.
Yani evet. Fiyat performans olarak yani zaten ama Türkiye'de şöyle belki şu an Türkiye'de yirmi lira olmuştur.
Türkiye'ye göre
Ama Avrupa standartlarına göre vegan bir yemek için normal bir fiyat.
Hı. Evet, evet. Buranın standartına göre bin iki yüz okey.
Aynen öyle.
Yani ben benim yediğim bin iki yüz forint'ti ve burada zaten her şey bin iki yüz forint yani. En ucuz şeyine yedik.
Aynen. En ucuz şey.
Hani doyurucuydu, porsiyon da iyiydi ve burada Türkiye'den farklı, içine farklı şeyler koyuyorlar. Şimdi sen anlat.
Mesela içine turp ve soğan da koyabiliyorlardı.
Ama ben hiç sevmem, yemedim.
Yani ben çiğ köftenin içine ilk defa yani ben ilk geldiğimde soğan koymuyorlardı. İlk defa çiğ köftenin içine soğan konulabileceğini öğrendim.
Ve biz şoka girdik, dedik ki hayır, hayır, hayır.
Dedim ondan sonra tabii ki koydurmadık.
Koydurmadık. Ay işte ondan sonra ne söylerim? Porsiyonu iyiydi. İçini gayet dolduruyorlar.
Güzeldi ama acısı bu sefer biraz fazlaydı. Yani evet.
Acısı çok fazlaydı. Ben ilk defa yedim. Bana fazla geldi.
Ee, ama onun dışında karşılaştırınca iyi bir çiğ köfteciye göre tadı ortalama kalıyor bence.
Bence iyi.
Sence?
Ya ha, Türkiye'de daha iyileri var.
Türkiye'de daha iyileri yok mu ya? Yani vardır tabii ki.
Bir de burada ben alışık olmadığım için o kadar şeyler koymaları, farklı şeyler koymaları için alışık değilim. O yüzden bana farklı geldi.
Ya bence güzeldi.
Ama doyurdu.
Ya yener, yenir, yener değil, yenir. Ama güzel, güzel.
Yenir. Beğendik ya. Ben bir daha giderim. A- ayda bir gidilebilir.
Gidilir.
Yani.
Kendini şımartmak istiyorsan ayda iki kere gidilir.
<laughs> Aynen. Bugün biz kendimizi şımartmak istedik. O yüzden ben bugün çiğ köfte yemek istedim. Oraya gittik. Ama normal hani her gün de yenilmez bin iki yüz forint, bin iki yüz forint.
Yok.
Ama bugün güzeldi bence. Şimdi de California Cafe'ye geldik.
Ee, gingerbread cafe macchiato muydu?
Aynen. Ee, Melih gingerbread aldı. Ben de romlu şey aldım. Hot chocolate aldım. Böyle.
Afiyet olsun.
Bu arada orada bizim Türkçe konuştuğumuzu görünce insanlar dedi ki biz de yeni açıldık. İşte burayı duyurursan ve senin ismini verirlerse onlara yüzde beş indirim yapabiliriz. Ben dedim ki yüzde beş ne, yüzde on olsun bari. Dediler ki batarız dediler.
Batarız dediler.
Yani maksat ayağımız alışsın. yüzde beş indirim.
yüzde beş indirimle çiğ köfteye sahip olabilirsiniz.
Burası bizim okul. B M E. Bu Citadella Gellert Hill. Burası da Buda Castle. Bunu geçen dönem E S'ten yapmıştı. Ben almamıştım ama Katerina geldiğinde bana bu sweatshirt'ü verdi. Çünkü burası çok soğuktu. Ben de getirmemişim kalın kıyafetler. Dedi ki sende kalsın. O yüzden ben de burada giyiyorum.